Marmaray'da Rashomon. Herkesin farklı gördüğü aynı yumruk. İstanbul Marmaray'da sıradan bir yolculuk. Bir yumruk havada patladı, tüm Türkiye ikiye bölündü. Ama bu sadece bir yumruk hikayesi değildi. İlk perde, iki küçük çocuğuyla yolculuk eden bir baba, mavi gömlekli bir genç tarafından itiliyor. Bir başkası tarafından çocuklarının gözü önünde darp ediliyor. Babanın burnu kırılıyor, çocukları korku içinde ağlıyor. Bu görüntüler sosyal medyaya yayılıyor. Toplum tek ses oluyor. Çocuklarının önünde bir babaya böyle şiddet uygulanmaz. Yumruk atan yolcu tutuklanıyor. Sedat Peker devreye giriyor. Babaya destek oluyor ve şiddete sebep olanların karşısında duruyor. Ama ikinci perde açılıyor. Yeni görüntüler, yeni bir hikaye. Aynı baba tren kapısında duran ve yol vermediğini düşündüğü genç bir kıza hakaretler ederek bağırıyor. Kız ağlıyor. O sırada mavi gömlekli genç kıza destek oluyor. Babaya sözlü tepki veriyor. Aralarında itişme yaşanıyor. Ve o an başka bir yolcu ileri atılıyor. Yumruk atarak babanın burnunu kırıyor. Şimdi madalyonun öteki yüzü ortaya çıkıyor. O yumruk hakarete karşı atılmış bir tepki miydi? Yoksa bir baba çocuklarının önünde linç mi edildi? Tıpkı Kurosawa'nın Rashomon filmindeki gibi. Herkes aynı olaya başka bir yerden bakıyor. Baba, hak etmedim. Genç kız, hakarete uğradım. Mavi gömlekli, ölüm tehditleri alıyorum. Yumruk atan, dayanamadım vurdum. Toplum parçalara ayrıldı. Gerçek ne? Bir kişi için kahraman olan bir başkası için suçlu. Birinin tepkisi diğerine göre provoke edilmiş bir öfke. Belki de asıl mesele şu. Biz izlediğimiz anın öncesini bilmiyoruz. Görüntülerle hüküm veriyoruz ve her tanık kendi Rashomon'unu yazıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Genç kıza bağıran baba mı haklı yoksa tepki gösteren yolcular mı? Yorumlarda buluşalım. Çünkü bu hikayede herkesin anlatacak farklı bir versiyonu var.